Muhabbeti. En sevdiğimiz şey.
Sen dünyanı kaybettin bak.
Erol abi.
Bayılıyoruz.
Hata
Peki bu 10 liraya iple abone olsanız amına koyayım madem verirsiniz 2000 kişi.
He, he.
Şu an 2000 kişiden abonelik çok. Şu an abone spamı bekliyorum ya. Abonelik burada 26 lira. Dolar düştü 7.30 amına koyayım. 26-27 liralara düştü abonelik. Bilgisayardan satın alınama. Mobilden satın alınca donate biraz Google Play servisleri yerleştiriyor.
He.
Bilgisayardan satın alın. Benden duymadınız bunu. Ben söylemedim. Ben söylemedim.
Tarayıcıdan şey yapalım.
Benim buradan kontratıma hepsi ya. Tarayıcıdan satın, bilgisayardan satın alın. Yemek sepetinden sipariş ve bilgisayardan verin. Daha uygun oluyormuş.
yapıyorsun.
Hem de %100 falan yani ya.
Merhaba. Senin dinini sikerim bak.
Vallahi yap. Allah belanı versin.
Vallahi dinini sikerim.
Sen bunun için
Murat Han 41. Hakan kediyi rahat bırak Hakan, iyi yayınlar. Ya kardeşim 2015 mizah yapmayalım Murat Hanım. Ne yapıyorsun tatlım? Kumrala'da seneye doktorum. Ben de ileride çocuğuna bakarım. Bana bak ya, çocuğumu siktir et. Çocuğumun ne önemi var şu an? İlk önce bana bakma Kumral. Çocuğumuz olacak mı olmayacak? Bana bak direkt. Beni öldü gözüyle mi görüyorsun? Nedir? Daha iyi ben 27 yaşındayım. Onun sikeyim 3 ay sonra ben 4 ay sonra 28 oluyorum ya.
Bunun anasına laf söyleyecek adamın amına korum ben.
Sikerim. Ben de amına koyayım. Onun anası benim anam ulan.
Bak. Çek şu elini, elin ayağını çek.
Siktir ulan.
Çek.
Erol abi annem sever abi, dedirttirmez.
Bana konuşma. Ona laf söyleyecek adamın amına korum ben.
Vallahi dedirttirmez.
Sen yanına mı açıyorsun?
Amcıklık yapma o zaman, defol git.
Ama anama kaşar diyorsun. Benim anam nerede kaşar?
Terbiyesiz.
Anana ne zaman kaşalanmış lan dedim.
Öyle demedim mi la abi?
Sen kaşalanmış.
Yok. Sen anan kaşar dedim bana. Öyle demedim Erol abi.
Siktir ulan.
Erol abi öyle demedi mi?
Baba.
Bak.
Ne o dersen de bak. Ama onu da Erol abi.
Ben sana diyorum ki, bak her zaman için ben sana diyorum.
Sus Allah belanı. Hata yaptın. Bak yine hata yaptın.
Al işte görüyor musun?
Vallahi dövüşürüz seninle. Dövüşürüz. Dövüşürüz.
Yat lan!
Ya dayı neden peki siz bu yaşta torun torba sevmeniz gibi ya torununuzu parka götürün amına koyayım ya. Ya siz 16 yaşında lisede okuldan kaçıp da çamlıkta orman arazide alkol içen genç değilsiniz ya. Şu yaşlarınıza bak, giyiminizden kuşamınızdan utanın ya.
Kimden dövüşeceksin?
Yat!
Kimden?
Vallahi dövüşürüz.
Kimden dövüşeceksin?
Kimle dövüşeceksin?
Bundan benden mi? Bundan benden mi?
Kimle dövüşeceksin sen?
Ama ağır konuşuyor. Senin anan kaşar falan filan. Nerede gördün sen benim anamın kaşarlığını?
Yok bak Ramazan abi ben sana
Allah'ın gariban anası.
Ana kelime
Eşek anası ya.
abi diyorum abi.
konuşan gavatça.
Bak ne diyor bak sana.
Siktir.
Abi
Buradan sayende keyfimiz yerinde abi. Oh tatlım benim.
Ulan.
diyorum abi.
Abi diyorum diyor bak.
Ya bir dakika bir dur.
Ha siktir.
Bak abi diyor.
Abi desen ne olur demesen ne olur ulan. Siktir.
Yarram o zaman ne?
Bir numaralı kankim abone
Yarrağın
Osuruktan
oldu.
fırlarsa başka yerine sok.
Ayşegül Gevrek Boyoz aylık abone olmuş. Teşekkürler fıstık, hoş geldin aramıza.
Ulan.
Osuruktan tiyare selam söyle o yare. Ne olacak ki bana ne?
Moruk bunları böyle görmemiz iyi ya. Benim de size vermem iyi bu açıdan. Yarın öbür gün böyle olmayalım. Ciddiyim. Ben bu halde olmak istemem ya. Şu hale bak bu.
Sen demeyeceksin abi.
Ne yaptın lan?
Sen onu yapmaya yaktın onu.
Sen onu yapmayacaktın diyor bak.
Seni sikeyim adam ya adam değilsin oğlum.
Ben adam gibi adam aha Turgay burada.
He?
Doğru.
Doğru muyum lan?
Allah da.
Turgay.
Doğrusun Erol abi. Doğrusun abi.
Allah
Doğru muyum lan?
Doğrusun.
Yaram sen daha ne konuşuyorsun ki?
O petroller yani
Aha adam çek.
Tamam ben yalan.
Adam çekiyor.
nasıl diyeyim ben sana hani yüksek bir binalar yapmışlar.
Ben ne olursa olsun.
Ah başladı ya.
Ha ben
Ya ağzınızda diş kalmamış amına koyayım. Nasıl hayat bu? Yemek sepeti yorumu izleyelim.